Merhaba, bu videoda veri analizi yapabilmek için bazı özelliklerden bahsedeceğim. Bazen verilerimiz hemen göze görülebilecek kadar az olmayabilir. Aşağıya doğru uzayıp giden kayıtlar işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Bu aşamada Excel'in bize sunduğu veri analiz özelliklerini kullanabiliriz. Bunun için veri sekmesini kullanacağız. Birinci kullanacağımız özellik mesela sırala ve filtre özelliğidir. Bu grup içerisinden sıralama ve filtreleme gerçekleştirebiliyoruz. Şu an tablomuza baktığımızda sıra numarasına göre artan bir şekilde sıralanmış verileri görebiliyorum. İstersek bu sıralamayı hızlı bir şekilde değiştirebiliriz. Mesela bu sırada sıra sütununda herhangi bir yere tıkladıktan sonra Z A küçükten büyüğe sırala butonuna bastığımda sayılar en büyüğü başta olacak şekilde ters bir sıralamaya dönecektir. Tekrar A Z yani küçükten büyüğe sıralaya bastığımda e, birden başlayıp artacak şekilde sıralanma işlemini gerçekleştiriyor. E, bu sıralama işlemini sayısal değerlerde yaptığı gibi metin içeren değerlerde de gerçekleştirebilir. Mesela öğrenci isimlerinin sütununda herhangi bir yere tıkladım. Daha sonra A'dan Z'ye sıralamaya bastığımda A harfi başta olacak şekilde aşağı doğru sıralamasını gerçekleştirdi. E, Z'den A'ya sıralama yaparsak en büyük değerden küçük değere doğru, yani e, Z'den A'ya doğru bir sıralama, azalan sıralamayı gerçekleştirebiliriz. E, bu sıralamayı istersek bu butonlardan hızlı bir şekilde gerçekleştirebildiğimiz gibi e, şuradaki e, sırala butonuna basarak da detaylı bir şekilde sıralama işlemini gerçekleştirebiliriz. Tabloda herhangi bir yerdeyken sırala butonuna bastığımda e, gelen pencerede sıralama ölçütünü e, yazmamız gerekiyor, seçmemiz gerekiyor. E, mesela birinci sıralama ölçütümüz bizim öğrenci ismine göre olsun. Öğrenci ismi A'dan Z'ye doğru artan bir şekilde sıralama gerçekleştirsin. Buraya yeni bir düzey ekleyerek aynı isim ve soy isimde olan öğrenciler varsa ilk bunun sıralamasını, yani hangisinin daha önce yazılacağını ikinci düzey karar versin. Burada da mesela numara, öğrenci numarasını baz alalım. Burada da e, büyükten küçüğe doğru bir sıralama gerçekleştirsin. E, istersek bu düzeyleri arttırabiliriz. Tamama bastığımda bakın öğrenci ismi baz alınarak A'dan Z'ye doğru bir sıralama gerçekleştirildi. Aynı isim ve soy isimde öğrencimiz var. Bu öğrenciyi de hangisinin daha önce yazılacağını, C şubesindeki mi, A şubesindeki mi, hangisinin daha önce yazılacağını numaradaki değerimiz belirleyecek. Numarası büyük olanı en önce e, birinci sırada yazacak. Değeri küçük olanı ikinci sırada yazacak. Bunu belirlediğimiz alan e, sıraladaki ikinci yazdığımız düzeydir. Küçükten büyüğe doğru seçersek bu sefer küçük e, numaralı olan e, birinci sırada birinci sıraya gelecektir. Bu şekilde hızlı bir şekilde e, sıralama işlemini gerçekleştirebiliriz. E, tekrar sıralaya basarak buradan istersek düzeyleri seçtikten sonra sırala, e, düzey sil diyerek e, sıralama işlemini e, yok edebiliriz. E, şubeyi tekrar A'dan Z'ye sıralanacak şekilde değiştirelim. E, diğer özellik de filtreleme özelliği. Herhangi bir yerde, tablo içerisinde herhangi bir yerdeyken filtrelemeye tıkladığımızda sütun başlıklarımızın yanlarında aşağı doğru oklar geliyor. Bu oklar filtrelemenin gerçekleştirileceğini gösteriyor. Mesela oka tıkladığımızda sıralamayı buradan gerçekleştirebiliyoruz. E, sayısal bir değer içerdiği için e, sıra numarası sayı filtreleri geliyor karşımıza. Mesela öğrencinin yanındaki oka bastığımızda yine A'dan Z'ye, Z'den A'ya sıralama gerçekleştirebiliyor. Metinsel bir değer olduğu için de metin filtreleri mevcut. Buradan filtreleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Mesela şube numaralarını, şube isimlerine göre bir filtreleme gerçekleştirelim. E, sadece C şubesindeki öğrencileri görmek istiyorum. Sadece C işaretli, diğerlerinin işaretini kaldırdım. Tamam bastığımda sadece C şubesindeki öğrencileri bu şekilde filtrelemiş oluyoruz. Filtreleme yaptığımız sütunun başlığındaki bu e, işaret değişiyor. Burada bir filtreleme olduğunu gösteriyor. E, bastığımızda e, şube filtresini temiz edersek eski haline geri gelecektir. E, burada mesela metinsel değer içeren bir hücrede filtreleme gerçekleştirmek istersek e, burada mesela isim, direkt isim aratmak istiyorsam ismi yazarak arama işlemini gerçekleştirebilirim. Bilal yazdım. İki tane öğrenci varmış. Tamam bastığımda bu iki öğrenciyi filtrelemiş oluyoruz. Eski haline gelelim. Temizleyelim önce. Ee, ya da metin filtrelerinden mesela başlangıç harfine göre bir arama gerçekleştirebilirim. Ee, başlangıcı işte C olan öğrencileri getirsin istiyorum.
İki tane öğrencimizi de bu şekilde filtrelemiş oluyoruz. Ee, tekrar filtrelemeye basıp filtreleyi temizle seçiyorum. Eski haline getiriyorum. Ee, sayısal değer içeren hücrelerde filtreleme ise e, sayı filtreleriyle gerçekleştirilebilir. Burada mesela kullanabileceğimiz özellikler sıralanmış durumda. Küçüktür özelliğiyle notu elliden not biri, birinci not üzerindeyiz çünkü not biri elliden küçük olanı küçük olanları filtrelemek istiyorum. elli yazdım. Tamam bastığımda birinci notu elliden küçük olanlar geldi. Aynı şekilde birden fazla filtreleme de kullanabiliriz. Aynı şekilde not iki ile e, elliden küçük olacak şekilde ayarlayalım. İkinci notu da elliden küçük olanları göstersin. Tamam bastığımda bakın filtrelemedeki sonuçlar daha da azaldı. Çünkü hem not biri elliden küçük hem de not ikisi elliden küçük olan öğrencileri bu şekilde e, filtrelemiş olduk. E, bu filtrelemeleri istersek yukarıdaki oklardan temizleyebiliriz. Ya da tabloda yaptığımız filtrelemelerin tümünü temizlemek istiyorsak e, sekmedeki veri sekmesindeki sırala filtre grubundan temizlemeye bastığımda tablom eski haline gelecektir. İkinci özellik gelişmiş filtreleme özelliği. Burada dikkat ettiyseniz tablo içerisinde şube bilgisi birden fazla yazılan değerler var. Tabi tablo içerisindeki verilerimiz az olduğu için hangi şubelerin yazıldığını görebiliyoruz. Ama kayıtlar arttıkça, tablo uzadıkça bu şube içerisinde yazan değerleri hemen gözle göremeyiz. Bu durumda tekrarlayan değerleri sadece bir kere yazdırabilmek için gelişmiş filtreleme özelliğini kullanabiliriz. Veri grubunda gelişmiş seçeneğine basıyorum. Burada liste aralığı şube bilgisini içeren grup olması lazım. Şubeyi hızlı bir şekilde seçtim. Daha sonra aynı tablo üzerinde değil de başka bir yere kopyalamasını istiyorum. Çünkü aynı tablo üzerinde kopyaladığında değişikliği orada yaptığında geri alamıyoruz değişikliği. Başka bir yere kopyala dedim. Ölçüt girmiyorum şu an. Hedef belirlemem lazım. Hedefi de işte bulduğu yeni değerleri şuradan itibaren yazsın istiyorum. Yalnızca benzer kayıtları seçmemiz lazım. Seçmezsek aynı değerlerin hepsini, ne kadar değer varsa şube bilgisinde hepsini yazacaktır. E, Burası işaretlenirse tekrarlanan değerler sadece bir kere yazacak, yazılacak şekilde e, görüntülenir. E, Tamam bastım. Bakın burada sadece şube değerini kullanan değerleri sadece bir kere yazdı. Burayı aldıktan sonra artık sıralama işlemini gerçekleştirebiliriz. Mesela böyle artan bir sıralama gerçekleştirdim. Şimdi bu e, Tekrarlanan değerleri aldıktan sonra artık istediğimiz fonksiyonları yazarak bazı değerleri tablo üzerinden çekebiliriz. Mesela not birin ortalamasını çekmek istiyoruz. Not birin ortalamasını çekmek istersek eğer ortalama fonksiyonu kullanacağım. Aralığımız şube aralığı. Çünkü şuradaki şubeye göre bir e, kriter belirleyeceğim. Ve o kriteri de bu şubede araması gerekiyor. Aralığı oradan seçtim. Daha sonra ölçüt değeri. Ölçüt değerimiz de burası. E, aralık ortalaması, ortalamanın gerçekleştirileceği kısım da F sütunu, yani not bir değerleri. Bu şekilde not birleri seçtim. E, Enter'a bastığımda buradaki A şubesindeki öğrencilerin notlarının ortalaması kaç tane öğrenci varsa toplayıp o kadar öğrenciye böldüğümüzde sonuç, çıkan sonucu bu şekilde e, bulabiliyoruz. Direkt e, hızlı bir şekilde hesaplatabiliyoruz. Şu tablo üzerinden bunu yapmak biraz zor ama e, bu şekilde gelişmiş filtreleme e, yaparak hızlı bir şekilde ulaşabiliriz. E, diğer şubeleri de aşağı doğru sürükleyerek gerçekleştirebiliriz. Yalnız buradan aşağı doğru sürüklediğimizde bakın e, hücrelerdeki kaymaları da görebiliyorsunuz. Yani şu E şubesi için ortalamayı hesaplarken ikinci sıradaki kişinin notunu dahil etmiyor. Burada hücre sabitleme gerçekleştirmemiz gerekiyor. O yüzden e, birinci yazdığım formülle tekrar gelip e, aralık, yani bu aralığı ve aralık ortalamasını sabitlemem lazım. Hızlı bir şekilde sabitlemek için sütun seçtikten sonra F dörde basıyorum. Evet, burayı da aynı şekilde F dört. Ee, ve not sütununa sabitlememiz lazım. F dört ile tekrar e, F dörtte sabitledik. E, burada mutlak referans özelliğini kullandık. Yani o hücreler artık sabit. Aşağı doğru kaydırdığımızda değişmeyecek. Değişen sadece I beş hücresindeki değerdir. I beşte burada A hücresi A değerini taşıyor. Aşağı doğru çektiğimizde ikinci sütun, ikinci satırda B'yi alacak. Üçüncü satırda C'yi alacak. Yani doğru bir işlem. Enter'a bastım. Tekrar e, hesaplamayı gerçekleştirdi. Yeniden formülü aşağı doğru kopyaladığımda bakın bu sefer E, e şubesi için ortalamayı doğru yerden aldı ve işlemi doğru bir şekilde gerçekleştirdi.
Ee, mesela burada öğrenci sayısını hesaplattırmak istersek yine e, fonksiyonu yazabiliriz. Eğer say fonksiyonu, aralığımız yine şube aralığı. Çünkü şartı ona göre gerçekleştireceğiz. Ölçütümüzde A ölçütü. Mesela A şubesindeki olan öğrenci sayısı beşmiş. Bunu aşağı doğru sürükleyeceğim ama sürüklemeden önce yine formülü sabitlemem lazım. Hücreyi sabitlemem lazım. C dört ve C otuz biri F dört ile mutlak referansa dönüştürüyorum. Yani sabitliyorum. Tekrar Enter'a bastım ve aşağı doğru çekerek hücreyi e, diğer hücrelerdeki aynı formülü kopyalamış oluyoruz. Evet, öğrenci sayılarını bu şekilde hesaplamış olabiliriz. Analizini, e, tablonun analizini hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş oluruz. Bir de burada mesela not bire göre bir değerlendirme, yani koşullu bir filtreleme gerçekleştirmek istersek sütun başlığıyla beraber bu şekilde direkt yazmamız lazım. Yani küçüktür, büyüktür şartı direkt yazabiliriz. Küçüktür elli, elliden küçük olan notları alacağımı belirtiyorum. Burada tekrar gelişmiş bir filtreleme işlemi gerçekleştireceğim. Listemiz bu tablonun hepsi olacak. Hızlı bir şekilde seçtik. Yine aynı yere değil de, tablonun olduğu yere değil de başka bir yere kopyasını aldığı değerleri, ölçüt aralığımız da burada dikkat etmemiz gereken sütunla beraber, yani sütun başlığıyla beraber seçmemiz lazım. Sadece tek küçüktür elli hücresini seçersek e, işlemimiz doğru bir şekilde gerçekleşmez. Not biri e, küçüktür elli ile değerlendirerek e, işlemi gerçekleştirecek. Hedefi de e, tam buraya olsun. Benzersiz kayıtları işaretlemiyorum bu sefer. Tablodaki bütün verileri e, not biri elliden küçük olan değerleri gösterecek çünkü. Tamam bastığımda bakın, e, sıralanmış e, bir şekilde küçükten büyüğe doğru, yani tablo üzerinden direkt değerler not biri elliden küçük olanlar karşımıza geliyor.